Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra e, yine bir kitap okuma videosu çekiyorum. Bu sefer kendi yazdığım kitabı okuyacağım. Kitabımızın adı Küçük Messi'nin Hayatı. Şimdi başlayalım isterseniz. Bundan tam otuz yıl önceydi. Messi ekmek almaya fırına giderken her yere topuyla gidiyordu. Bir gün topu patladı. Babasından top istedi. Tabii maddi durumları kötü olduğu için babası top almadı. Messi ile babası çok büyük bir kavga etti. Bu kavgadan sonra birbirleriyle bir daha çok muhatap olmamış, olmamışlar. Sonra Messi üniversiteye başlamış. Artık on sekiz yaşındaymış. Kendi evine taşınabilirmiş ama taşınmamış. Bu sefer halı sahada maç yaparken sakatlanmış. Eve zar zor gelmiş. Babası çok kızmış. Babası demiş ki, ben sana dikkatli ol demedim mi? Messi tabii çok üzülmüş. Hem sakatlığından hem de babası kızdığı için üzülmüş. Babası devam etmiş. Sana vereyim bir öğüt, kendi ununu kendi öğüt demiş ve Messi evden kovmuş. Messi içinden artık futbolcu olma zamanı geldi demiş. Messi neredeyse tüm bütçesiyle uçakla İspanya'ya gitmiş. Elinde bin doları kalmış ve o bin doların beş yüz dolarıyla hastalığından kendine yeniler almış ve kendine vurmuş. Kalan beş yüz dolarıyla da şansını denemiş ve Barcelona F C'ymiş. Bir bakmış sonuç gelmiş ve gelebilirsin, yani evet gelmiş. Messi çok sevmiş. Artık İspanya devi Barcelona'daymış. İlk maçı derbi maçıymış. Maç Real Madrid Barcelona maçıymış. Messi bu maç iki gol bir asist yapmış ve maçın adamı olmuş. Ve artık neredeyse her maç gol atmış ve ilk altın topunu almış. Babası bunu duymuş ve pişmanlık duymuş. Messi çok zengin olmuş. Babası da İspanya'ya gelmiş. Messi babasını görmüş ve demiş ki, Messi, bir lider her şeyden vazgeçebilir. Sorumluluk hariç. Babası ağlamadan duramamış. Messi kendini anlatmış, neler olduğunu anlatmış. Messi babasını eve davet etmiş. Messi annesini de çağırtmış ve artık orada yaşamışlar. Günlerden pazar günü yine bir maç varmış. Derbiymiş maç. Annesi ve babası da karşı, e, tribünde izlemiş. Maç iki sıfır karşı takım yenmiş. Herkes ağlamış. Hele de Messi. Kitabımız bu kadardı arkadaşlar. Ee, bu kitabı ben yazdım. Kendi ellerimle yazdım. Ee, bu kadardı. Hoşça kalın.